Günün son yayınından herkese merhaba dostlar. Bugün yayınlara kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün dostlar Euro 24'te en zor modla Türkiye Portekiz maçını oynayacağız. Şimdi buraya destek amaçlı Süper Jet atar mısın? Tabii. O dostlar hoş geldiniz. Fatih Galatasaray gelmiş. Galatasaray haber gelmiş. Geldim like attım demiş. Adamsın selamünaleyküm abi demiş. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün Türkiye Portekiz maçını en zor modda oynayacağız ve kazanmaya çalışacağız. Çok uzun sürecek bu maç. Aynen. Şimdi beyler 20 dakika efsanevi modda. Biz bu maçı kazanırız. Hadi 20 dakika devre arası ile birlikte maçımıza girdik. Allah bugün biraz sıkıldım ya. Brawl Stars canlı yayında seni delirttiler. Ya yok, bir daha Brawl Stars yayını falan yok. Asla açmayacağım. Asla. Bir daha asla. Kesinlikle yok yani. FC. Abi bugün daha yayın açmayacak yayın üzüldüm. Oh iyi ki açtın, seni seviyorum. Biz her gün 3-4 tane yayın açmaya çalışıyorsun demiş. Adamsın be, bu güzel yorumun için ben teşekkür ederim. Galatasaray haber yen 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 demiş, yeneceğiz. Çok kısa da bir şey baktım. Tamam. Şimdi Ferdi'ye uzun bir top. Barış. Tan. Ferdi'ye. Ferdi. Barış. Dur. İrfan Can. Öğlen canlı yayın açmış. Önümüzdeki 3 gün yokum. Oo.
Oha. Oha. Oo. 3 gün niye yoksun? Biraz tatil yapacağım kendim için. Biraz tatil yapacağım. Çok çalıştım son günlerde. Yayın hiç kimse karşısına çıkmıyor ve golü yedik erken bir saniyede. Arkadaşlar özür dilerim, bilmiyorum, kötü oynarken ben de Brawl Stars. Yok oğlum saçmalama, öyle bir şey yok. Ben de kötü oynuyorum. Bana kupa falan kaybettirmedin. Öyle düşünmeyin. Biz eğlenmek için oynuyoruz. Sizler için oynuyorum oğlum. Saçma saçma şey yapmayın yani. Öyle düşünmeyin. Barış Alper. Ah be Barış. Hı. Abi yayın hiç izlenmiyor şu an var ya, o biraz canım sıktı ama. Yani hiç kimsenin önüne çıkmıyor. Of ya. İngilizce sana chatten yazdı. Yok yok, o botfix. Yani öyle bir şey değil. Ya. Ballı balıklar. Minecraft'ı aç, o daha çok izleniyormuş. Açarız sonra. Abi seni çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Abdülkerim. Aha. Bundan sonra TNT patlatma yayını yapacağım.
Aynen bak kaç dakika sonra biliyor musunuz? Bak. Kronometre tutuyorum. Alarm yok. Saat 20 dakikaya. 20 dakika başladı. Abi sana böyle diyenleri sevmiyorum demiş. Teşekkür ederim. Valla ben de sevmiyorum. Bu çok zor lan. YX24 sınavlardan önce çok izleniyordu tatilde falan. Tatilden önce evet biraz daha izleniyor gibiydi. Yazalfandı sağ demiş. Az hoş geldin. Oy. Oy. Dur. Tamam kurulduk şuraya. Çok güzel. Portekiz'e otobüs çektirdik. Ama nereye verdi? Tatile falan gitmişlerdir belki de. <laughs> Tamamdır Gezalfan. Eyvah! Ya ya. Ferdi ya. Öyle hata yapılmaz Ferdi ya. Üf. Emir Reis abi demiş. Efendim yaşın 15 mi? Evet 15. Ferdi ya. Of. Kayın. Ulan.
Kanka şu an bakamam o ikinci videonun açıkçası yani. Minecraft oynayacak mısın? Oynayacağım. Oh. Ya oğlum. Hadi Barış. Oh. PC'den oynuyorsun, evet. Ah, bir aralar Merit gelirdi bağış atardı, artık o hiç yok ya. Oh. Keşke Merit gelse. UFC 5 oynar mısın? Para at oynayayım. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Alamadım. O yüzden oynayamam. İsmet Ege şehri zorluk seviyesi ne demiş? Direkt göstereyim. Efsanevi de oynuyorum. Bak oyun ayarları. Nerede? Ha. Yani direkt efsanevi de oynuyorum. Burada göstermişim de. PlayStation'dan oynuyorsun. PlayStation'dan oynamıyorum. Çok sağ olun. Yok, Galatasaray Haber, ben teşekkür ederim. Baya yani moderatör olmayı hak ediyordun. Ya dostlar, imkanınız varsa Süper Chat'ten bağış atar mısınız ya? Bir kişi tabii ki demiş. Atar mısınız ya? Daha çok yayın yapmama destek olursunuz.
Ulan Ferdi bir topu tutamadık. Adamlar ağzımıza sıçtı. Efekan Önder sağ demiş. Az hoş geldin. Seni çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim, ben de sizleri seviyorum. Babanın selamını söylesin demiş. Teşekkür ederim. En sevdiğim yayıncı sensin kanka demiş. Teşekkür ederim. Ben yayına maça son kez sıfırdan başladım. Gelmediğim için gelmediğim gün şampiyon olmuştum demiş. Valla gelmediğim gün değil. Çok fazla gün gelmedim. Biz o sırada şampiyon olduk. En sevdiğin YouTuber kim? Ben kendim dışında bir YouTuber direkt YouTube'dan video izlemiyorum. Sadece kendi videolarımı izlerim. Ama illa diyecek olursam bilmiyorum ki çok fazla sevdiğim YouTuber var. Adal olabilir. Ya eskiden izlediğim, artık izlemiyorum hiçbir YouTuber. Çünkü ben Instagram'da dolanıyorum sadece. Piç Ronaldo. Abi ben uyuyorum, bye demiş. Hadi görüşürüz. Metin ne yapıyorsun? Ben Efe demiş. Ha. Yayın yapıyorum sen. Hatırladım. Oha lan. Dostlar maddi anlamda desteklemek isterseniz eğer Süper Chat'ten bağış atabilirsiniz sağ alt köşeden. Keyfiniz bilir, isterseniz destekleyebilirsiniz. Eğer isterseniz. Orta içeri ulan. Nereye atıyorsun topu ya? O Gol Club gelmiş. Nasılsın abi demiş. İyiyim, sen nasılsın? Abi ya bugün çok kesenin ağzını açamadık. Canlar sağ olsun ya. Oo.
Bağış şeyine sadece bir kişi evet diyebilmiş. Ne yapalım lan? O kadar da olur. Bundan sonra şey yayın açmayı düşünüyorum dostlar. TNT patlatma yayını açabiliriz. Ne dersiniz? Burası söylüyor musun abi demiş. Artık oynamıyorum. Abi ben de seni çok seviyorum. Ben de sadece senin canlı yayınını izleyip eğleniyorum demiş. Çok teşekkür ederim. Bu güzel yorumun için teşekkür ederim. Ananı avradını satayım. Yediğimiz gole bak. Oha! Efsane çok zor. Efsane çok zor. Ananı ya. Oh. Mersin'e gideceğim. Güzel. Abi en sevdiğin oyun ne? EFC 24. 8 dakikada 3 gol demiş. GTA 5 oynuyor musun demiş. Hayır oynamıyorum. 10 yersin böyle giderse demiş. Evet. Hangi en sevdiğin oyun Minecraft'ı? Ya ne bileyim oğlum. <laughs> Her oyunu seviyorum işte. Çok güzel be. Oo, bakayım Roblox oynuyor musun demiş. Hayır. Beni hatırladın mı? Hatırladım. Minecraft'ta beni ekledim veya sap biliyorum zaten eklisin. Ben Minecraft'a girmediğim için de olmuş olabilir oyundan düşman. Bilmiyorum. Var ya beyler biz çok pis yenileceğiz bunlara.
Ay şuna bak. Sadece Barış hata çıkıyor. Ben bunları nasıl yeneyim? Bırak abi, ben bu yayını kapatıyorum ya. Of. Yenisini açacağım. Hemen geri geliyorum. Bu ne? Tamamdır, hemen tekrar açacağım.